Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ma bethe fihima min dabbe ve huve ala cem'ihim iza yeşâ'u kadir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men garase garsen lem ye'kul minhu âdemiyyun ve lâ halkun min halqillahi azze ve cel illa kâne lehu sadaka. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, sahabenin önde gelenlerinden Ebu Derda radıyallahu anh bir gün fidan dikiyordu. Onu gören biri bu işin dünya malına düşkünlük anlamına geldiğini zannederek Allah Resulü'nün arkadaşı olduğun halde sen de mi böyle yapıyorsun dedi. Bunun üzerine Ebu Derda radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini ona hatırlattı. Her kim bir ağaç diker de ondan bir insan yahut Allah'ın yarattığı herhangi bir canlı yerse bu o kimse için bir sadaka olur. Aziz müminler, kainat Allah'ın yoktan var ettiği ve bizlere bahşettiği bir nimettir. Allah'ın mülkünde ve hakimiyetinde olan imar ve ihya sorumluluğunu üzerimize yüklediği bir emanettir. Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren bir hakikat kitabıdır. Nitekim Rabbimiz bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber vermektedir. Gökleri, yeri ve bu ikisi içinde yaydığı canlıları yaratması Allah'ın varlığının delillerindendir. Cenab-ı Hak hassas bir denge ve düzenle yarattığı kainatın kendisinin eseri olduğunu bizlere öğretmektedir. Hayat bulduğumuz bu alemi ve içindekileri yaratanın, yaşatanın ve yönetenin kendisi olduğunu hatırlatmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, çevresine ibret nazarıyla bakan insan, göklerin direksiz durmasında, yeryüzünün yaşamaya elverişli kılınmasında, kainatın kusursuz işleyişinde nice hikmetler görecektir.
Gökten inen yağmurla hayat bulan topraktan türlü türlü bitkiler yetişmesinde, can dostlarımız hayvanların birbirlerinden güzel görüntülerinde ve bizlere sundukları sayısız faydalarda nice ibretler bulacaktır. Değerli Müslümanlar, insan kainatı keşfettikçe kendini keşfeder. Dünyayı tanıdıkça yaratılış gayesini daha iyi kavrar. Çevresini anladıkça nereden geldiğini ve nereye gideceğini idrak eder. İnsan suyu hayatın kaynağı olarak bildiği kadar kendisinin de bir damla sudan yaratıldığını düşündüğünde tevazu sahibi olur, kibirden arınır. Evini güneşin ışığına ve ısısına açtığı gibi gönül hanesini de İslam'ın çağlar aşan aydınlığına açtığında iyiliği dünyaya hakim kılar. Yemyeşil vadilerin, masmavi denizlerin, yıldızlarla bezenmiş göklerin, kainatın süsü olduğunu idrak ettiği gibi, haya ve iffetin de ruhun süsü olduğunu fark ettiğinde güzel ahlakı kuşanır, huzura erer, gerçek mutluluğu elde eder. Aziz Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِي النَّاسِ. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Bu ayeti kerimede belirtilen hakikati bugün hepimiz açıkça görüyoruz. Günümüzde yaşanan çevre felaketleri sorumluluklarımızı ihmal etmemizden kaynaklanıyor. Her gün bir canlının daha neslinin tükendiğine dair haberler duyuyoruz. Tabiattaki doğal yaşam alanları sadece fotoğraflara konu olacak kadar azalmış durumda. İhmal ve kusurlarımızdan dolayı ormanlar kaybolmaya, topraklar çölleşmeye, su kaynakları yok olmaya başladı. Oysa ki çevremizde yer alan her varlık Allah katında değerlidir ve kendi lisanı haliyle Allah'ı zikretmektedir. Yüce Rabbimiz bu hususu bize şöyle haber vermektedir.
Tüsebbihu lehu's semâvâtu's seb'u vel ardu ve men fîhin. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Öyleyse kıymetli müminler, yaratılan her varlığa yaratandan ötürü değer verelim. Kainat kitabını hikmet, tefekkür ve ibretle okuyalım. Kaynaklarımızı ölçülü kullanalım, israf etmeyelim. Yüce Allah'ın aleme koyduğu hassas dengeyi gözetelim ve koruyalım. Çevremize karşı sorumluluğumuzu ibadet şuuruyla yerine getirelim. Kainatın yegane sahibinin Rabbimiz olduğunu, bizim ise emanetçi olduğumuzu aklımızdan çıkarmayalım. Unutmayalım ki çevremiz atalarımızdan bize bir miras, bizim de çocuklarımıza bırakacağımız eşsiz bir emanettir.